Sana da biz hakperestiz. Kur'an deriz. Oysa Kur'an'da namazı, öğle namazın kaç rekat olduğunu, abdestin nasıl alınacağını yok. Allah Resulü bana bakın yapın dedi. Ha, o zaman e, Kur'an'ı tutan, bu Kur'an'ı çökertemiyor. Bu eli vuruyor. Kur'an böyle düşsün. Anlıyor musun? Kur'an'ı tutan kütüb-ü sittedir. Edile-i şeriyedir. Müçtehitlerdir. Müfessirlerdir. Muhaddis ulemasıdır. Muhaddis uleması hadis midir değil midir anlamadı. Rediyallahu anlar anlıyorlar. Sen onları toplu sanırsın. Halbuki kalpleri dağınıktır. Ee, Mücadele on altı. Onlar yeminlerini bir kalkan edinirler de bununla insanları Allah yolundan çevirdiler. İşte onların hakkı hortlatıcı bir azaptır. Onların hakkı hort, hort, horlatıcı bir azaptır. Ee, bunları yaparken ne derler? Ben de sizdenim derler ve ehl-i sünnet mudafilerini, ehl-i sünnet ulemasını ve ehl-i sünnetçileri, onu anlatanları, koruyanları ortadan kaldırmak için hedef gösterirler taraftarlarına. Şimdi buradan okuyacağım, kes keseceğim. Bakayım saatim kaç dakika oldu. Sizin şeyinize. Uuu. Ee, şöyle çabuk çabuk o zaman. Hiç izin. Notlarımdan iki yüzlü, araya nifak sokan, fitnekar, ahdını bozan, yalan söyleyen, ihanet eden, görünüşte Müslüman olup hakikatta kafir ve düşman olan iki yüzlü müzebzeptirler. Hep toplamışım bunlar rivayetlerden. Ki piyasaya göre tahavvül ederler. Piyasaya kaypaktırlar, değişirler. Her münafık e, deven, e, mu, muraidir, iki yüzlüdür. Atlıyorum. Münafıkların en dikkat edilecek taraftarları biz de Müslümanız deyip dini hakikatları ve ahkamı kendi gayelerine göre tağyir ve tevil ederek saf Müslümanları aldatmalarıdır. Münafıkta istihza, dalga geçme, alay etme. Bunlar ya becerememişler Allah Allah falan. İstihza, huda yani hile, düzen, ikiyüzlülük, hile, kisp, riya gibi kötü ahlak münafıkta var, kafirde o derece yoktur. Hem bunlar olayları kaygan zemine taşırlar. Hep böyle müteşabih ayetleri alarak olayları kaygan zemine taşırlar. Bunlar çoğunlukla ehli kitaptan ve cerbeze-i vehmiye ehlinden oldukları için hileci, dessas ve aldatıcı olup şeytani bir zekaya sahip oluyorlar. Ha, hayaları yoktur. Bir hadiste, hadiste şöyle geçer. Haya etmediğin zaman istediğini yap.
Hileci bunlar, dessas, şeytanı bir zekaya sahip, sahipler. İnsan özellikleri yoktur. Onların sözleri itikatlarından gelmiyor. Münafığın ruhunda nifak ve haset hastalığı çok derinde, tedavisi mümkün değil. Gayya çukurunda sanki. Yalancılık küfrün esası, temelidir. Nasihatı kabul etmezler. E, hede, bunları anlatanları da hedef gösterir etbana. Nifak tereddütlü bir cehalettir. Kat-ı silahimi keserler. Ne demek biliyor musun? Kat-ı silahi rahim ne biliyor musunuz bak. Bak çok ilginçtir. Bu acayip bir tespittir. Bakayım orada bulabilecek miyim? E, kat-ı silahim ki yani avamın, Müslümanın ulemayı ve akrabalarını küfürle itham ettirerek, ettirerek alakalarını kesmeye çalışırlar. Silah-ı Rahim demek, Silah-ı Rahman değil. Bismillahirrahmanirrahim'deki Rahim. Sıla bağ demek. Rahime bağ. Mesela avamın e, mukaddesata bağları var. Onları koparırlar. Silah-ı Rahim kesmek o. Bir de yakın akrabalar ve cahil, adam cahildi vesaire. Küfürle itham ederek Müslümanlar arasında ara, a, a, alakayı keserler böyle. Kafir, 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 münafık, kafir, hep kafir. Tekfircidirler. Herkesi tekfir ederler. Tekfir onların mesleklerinin icabıdır. Ciddiyetsiz, muhakemesi, muhakemesi ve içsel aşkları yoktur. Allah derler, hiç alakası yok. İçsel aşkları, aşk yoktur. Çok şiddetli havf ve korku içindeler. Burada kesiyorum. Kim ne kadar ne anladıksa. Ee, bunlar cemiyetin hassas olduğu mevzuları kaşırlar. Garaz ve tarafgirliği, hakperestlik gibi hisleri sinsice tahrik ederler. Sonra o karışık zeminde menfi maksatlarına, maksatlarına alet ederler. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rab bunların şerrinden bizi muhafaza eyle. Çoluk çocuğumuzu, evladı iyalimizi hıfz-ı emin eyle ya Rabbi. Aklımıza marifetullah, kalbimize muhabbetullah, ruhumuza müşahadetullah, bedenimize ibadetullah, hayatımıza istikametullah ver ya Rabbel alemin. Ya Rabbi hakkı hak bilip hakka yapışmayı, batılı batıl bilip batıldan uzaklaşan zümresinden nail eyle ya Rabbi. Asıl mücedditlerden elimizi gevşettirme ya Rabbi. Ya Rabbi sadakatı, adaleti, enfüsçiliği ve ilmi rehber edenlerden eyle ya Rabbi.